Elektrik faturası geliyor 200-300. Geçen ay bize 1800 geldi. Bu ay 1632 geldi. İki tane dolabım çalışıyor. Her ay 370-380 lira arası sadece elektrik faturası olur mu abi? 370 milyon ya. yazık günah ya. E, 173 bir sefer verdim. Bu sefer de gene 180'ı gelmiş. Pandemiden dolayı zaten işlerimiz düşük oluyor. Elektrik faturaları da çok yüksek geliyor. Geçen ay bize 1.800 geldi. Bu ay 1.632 geldi. Yani bir kıraathane için e, o elektrik faturası yani ne kadar yüksek olur İstanbul'da. Yani, doğru düzgün bir şey de yapmıyoruz, Sadece lambaları yakıyoruz. Ocak zaten gazla çalıştığı için elektrik fazla yakmıyoruz ama faturalar faiz geliyor. Devletin denetleme sistemi olmadığı için <laughs> elektrik şirketleri kafalarına göre zam yapıyorlar. Ee, o yüzden faturalar acayip yüksek geliyor. Yani çok şikayetçiyiz. En büyük dertlerimizden biri o. Yani kira öder gibi fatura ödüyoruz. Neredeyse kira ile eşdeğer geliyor. Yani o yüzden esnafların belini büküyor faturalar. Belimizi doğrultamıyoruz. Ödemedim mi ikinci aya daha varmadan kapatıyorlar, mövülüyorlar. Bir de açma kapatma almak için. Yani üç kağıtçılığın her şeyi var. Açık söylüyorum. Yani milletin kanını emiyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Milletin kanını emiyorlar ve devlet buna sessiz kalıyor. Görmemezlikten geliyor. Zaten en büyük sıkıntımız bu. İnan ki sabahtan akşama kadar millet faturaları konuşuyor. Hayat pahalılığını konuşuyor. Markete gidiyoruz, şey alamıyoruz diyorlar. Yani genel olarak bir... Her şeyde bir aşırı derecede bir zam var yani. Yani ineden ipliğe. Yani milletin e, bir şey alamıyor ama yaptığı iş aynı. Yani eskiye göre belki daha az kazancı oluyor ama aldığı şeyler acayip yüksek oluyor. Son zamanlardan gelen elektrik faturalardan dolayı gerçekten canımızı çok sıkmaya başladılar. Yani şu an e, Şurayı işletiyorum küçücük dükkan ama iki tane dolabım çalışıyor. Her ay 370-380 lira arası sadece elektrik faturası olur mu abi? Yani ne yapacağımızı şaşırdık artık. Gözken sadece şu dolap çalışıyor değil mi? Tabii tabii. İki, i̇ki tane şu şekil Coca Cola dolabı. Şu şurada bir tanesi de şurada. Başka da bir dolabımız yok yani. Peki bu son ay mı faturalar fazla geldi? Evet. Geçen ay ve bu ay. Son iki aydır böyle. Zaten şuraya 4 aydır girdim. İlk faturam geldi 230 TL, ikinci faturam 237 TL. Son son iki faturamda 370li 385 arası faturam gelmiş yani. ve Artı bu ay iki hafta boyunca açmadım yani. Elektrik faturası geliyor 200-300 ve inanır mısın? Benim annem önceden ne kullanıyorsa aynı şekilde şimdi onu da kullanıyor. Yani desen bir ekstra biz ütü yapamıyoruz. Yani biz ütü yapmadığımız halde 7-24 bizim bir fırınımız, ankestramız çalışmadığı halde bize 250-300 geliyor. E demek ki biz ütü kullansak, fırın kullansak, bilmem ne kullansak bize 400-500 de gelir. Yani ne olacak bu, bu ne olacak bu insanların hali ne olacak böyle, nereye kadar gidecek bu? Yani gerçekten bu böyle olmaz yani bu devlet büyükleri bir el koyması lazım yani bir artık sesimizi duyuralım yani ya da duyuruyoruz bizi duymak isteyenler yok. Önceden çok çok az geliyordu hani annemin ufusu çok mesela altı kardeşiz biz. Önceden hani babam tek çalışandı çok çok güzel geçimimizi sağlıyorduk hani. Faturalar az geliyordu ama bu yaklaşık bir senedir hele ki bu sene yani faturalarda aşırı derece bir artış var yani. Yani millete bakılırsa millet asgari ücretle geçiniyor. Ne faturalarını ödeyebiliyor millet. Ne kirasını adam akıllı ödeyebiliyor. Hani bir de bu kira artışları da var hani burada. Şimdi adam hangisini ödesin hangisini versin yani. iki gün sonra adam çıkıyor binanın tepesine ben intihar edeceğim diyor. E adam da haklı. Niçin intihar etmesin ki adam? Yani faturalarda aşırı derece artış var yani. Hani bu faturalar böyle yüzde iki arttı. Yüzde değil. Buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Nasıl yani yoksa kimse yani geçinemez bu şekilde. Önümüz kış. Valla bundan önce iyi idare geliyordu. 100 milyon falan geliyordu. Ve şu anda 300'den, 250'den, 350'den aşağı gelmiyor. Bunu kimse ödeyemiyor ve ben dahil ödeyemiyorum. Gerçekten zor durumdayız. Başbakan buna bir çözüm bulsun. Neden böyle oldu? Kiralar aldı başını gidiyor. İnsanlar askeri ücretle ne yapabilir? Size soruyorum. Faturalar zaten almış başını gidiyor. Ama en çok da elektrik faturası. Kafadan mı yazıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. 250-300 bir aileye gelmez. Yazık günah, buna bir çözüm bulunsun. 370 milyon, ha. yazık günah ya. ya 370. Yani sen 370 milyonluk çalıştırmış mısın? Yok. Ee? Bir de çalışmıyorum, bunu Yok, neyle ödeyeceğim? Bunu edecek? kafadan atıyorlar, tamam. Bunu, tamam. yalan yani bu. Kime söylesem? Herkes çeşit çeşit bir şey söylüyor. Elektrik, Artık, elektrik idaresine gittik he? hiçbir çözüm bulunmadı. Evet, maalesef. Hiç. Diyor ki İ, fat faturanız bu kadardı. İtiraz ediyoruz diyor yapabileceğimiz bir şey yok. Biz bir bu şey elektrikleri yok. bu kadar kullanmıyoruz. Gerçekten Var kullanılmıyor, mi? kullanılmadığı halde geliyor yani. Yemin ederim sanki canımda gidiyor çünkü hiç çalışmıyorum ya. Bu iki oğlan ödüyor ya. Sanki böyle canımdan gidiyor. Millete de millete diyor ki yok iki oğlu çalışıyor, Ya iki oğlum bekar. Bunların sevgilisi yok mu? Gezmek yok mu? Bu kirayı veriyoruz. Kira gitmiş 3-4 milyar. Çıkarmıyoruz. bak ev de bulamıyoruz. Yani şey bu su, bu faturayı bir çare bulması gerekir. Ben bundan şikayetçi. Bu elektrik böyleyse demek ki kışın doğal gazı da bir yapacaklar. Ne kadardır şey? 370 yaz. 370. 370, 370, yani, 370 milyon. Üç kişiyiz. 25 günde ne kullanılabilir? Kesinlikle. Ha? Tüp ayrı arıyorum 100 milyon, 100 milyon fazla olan 100 130 130 tüp aldım, doğal gaz yok. Bilmiyorum, bunu kime bildirmemiz lazım. Evet. Efendi Erdoğan'a mı bildireceğiz. Kime yani? yani İmamoğlu'ya bildiririz. İmamoğlu kim ilgileniyorsa artık bu elektriğe bir çözüm yani, bulmalarını istiyoruz. Evet. Rica ile istiyoruz. rica ile. Devlet buna bir el atsın yani. Zaten devlet böyle yaptı. Devlet yani kimin elindeyse buna bir el atsın ya. Allah rızası için ya. <laughs> Onlar lükste yaşıyorlar. Hiçbir fakirin kapısını kimse çalıyor mu? Sen aç mısın, tok musun? Fakir fukara çok He? zor şartlar altında. Ama oy geldiği hiç. zaman kapı kapı geziyorlar. zaten sonra o yok. Hiç o oy yok, ya yakarız Hiçbiri. atarız. Hiçbirine oy her yok. Ben da, ben de vermiyorlar. Sobayı da şey, yiyin içine. Makarnayla için? insanı kandırıyorlar. VIP karton arzak veriyorlar. Millet işte ne yapsın o arzakla gidip oy. Bence oy vermezler de o arzakla kimse. Kimseden sonra hiçbirine de oy yok. Madem evet. böyle yapılıyorsa kendi evet. vatandaşlarına evet. kendileri de çeksin. Aynı. O kadar. Evet. Bu kadar basit. Yani biz de insanız. Hani diyor e, halkın içine girin. Halktan öğrenin. E halkın içine de giriyorlar. Hatta gelmiyorlar biz onlara yani gidiyoruz. Gidiyoruz derdimizi de anlatıyoruz. Yok. Eskiden önceden zaten 80 geliyordu, 90 geliyordu. Yani yüzde geçmedi. Bu iki aydır 173 bir sefer verdim. Bu sefer de gene 180'ı gelmiş. Bu iki aydır elektrikler yani yüzde yüz neredeyse şey olmuş yani. Faturaya yansıdı. Bu zamla kadar olmuşsa onu bilmiyorum yani. %15 dedi ama %15'ten fazla yani. Çünkü en fazla verdim 97'ydi yani. Bir sefer 103 lira verdim. Geri kalan hepsi 16, altındaydı. Bu iki aydır 173 180 arası geliyor elektrik faturamız. Daha aşağıya da gelmiyor yani. Malzeme de aynı malzeme. Yani ekstra bir cihaz falan eve almadık yani. Kira, elektrik, su. E Gerçi en az su geliyor. Su e 60-67 falan geliyor ama e internettir, doğal zaten Türk 120-130'a çıkmış. Hepsi bunlara gidiyor yani. Zaten askeri ücretle çalışıyoruz. Yani %90'ı hepsi onlara gidiyor. Mutfağa zaten hiçbir şey kalmıyor yani. Pazara da zaten bildiğiniz gibi zaten pazar hiçbir şey almıyor yani.